Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizler tekrardan birlikteyiz. Açıkçası benim kalbimi çok kıran bir şey oldu. Ee, biliyorsunuz ben yeni fotokop ben yeni fotokopim diye bir video yüklemiştim ve o dört beğenmem olmuş ve dört çok fazla. Sadece bir beğenimiz var ve gerçekten bu benim kalbimi çok kırdı. Tabi bu sizin işiniz ama benim kalbimi çok kırdı. Evet arkadaşlar. Bu videomda yüz, yüz yetmiş altı görüntüleme olduğu için sizlere çok teşekkür ediyorum. Şimdiki videomuzda sizlere örgü bebek göstereceğim. Örgü bebeği olmayanlar, örgü bebeği merak edenler örgü bebeğin nasıl bir şey olduğunu em, öğren, öğrensinler. Evet, hemen çeviriyorum kamerayı. Evet arkadaşlar, bir saniye. Evet, örgü bebek şöyle bir şey. Bakın şöyle ellediğinizde tırtıklı. Çok tırtıklı bir şey. Saçları biliyorsunuz çok güzel bir saçları var. Kahverengi. Gözleri her zaman etkinlik yaptığımız gözlerden. İşte bunları dikmişler. Bunu da benim babamın arkadaşı yaptı. Kendisi zaten eğer videoyu izlerlerse kendisi bilebilir. Bakın burada elbisesi var. Burada da ayakkabıları var. Aslında bunun elbisesi, bakın hemen şöyle çeviriyorum. Bakın şuradan düğmesi ve şuradan bir açılma tuşu var. Oradan elbisesini açabiliyoruz. Evet arkadaşlar. Size birkaç tane daha bir şey bir şey göstermek istiyorum. Nasıl mesela örgü, örgü bebek şöyle bir şey. Birazcık inceleyin örgü bebeği. Hani örgü bebek tırtıklı, her vücudu tamamen tırtıklı olan bir şey arkadaşlar. Şimdi sizlere güzel bir köpüşümü göstereceğim. Beni izleyen Kerem arkadaşım da, yani ikinci sınıftan Kerem diye bir arkadaşım var. Kerem arkadaşımda da bunun aynısı var arkadaşlar. Çok tatlı ya. Yumuşacık. Bir gelseniz, bir elleseniz, aynısından alsanız çok yumuşak. Bayağı iyi ya. Çok güzel. Evet. Bakar mısınız şu kulaklarına? Şura, şu, özellikle şu burun kısmı çok tatlı. Çok tatlı bir köpüşümüz. Hemen ardından çok sevdiğim bembeyaz bir ayıcığım var burada. Çok tatlı. Çok güzel bir ayıcığımız aslında kendisi. Değil mi?
Bu da çok yumuşacık. Sonra ardından hemen kamerayı çevireceğim. Bakın yine aynı şekilde yumuşacık bir ayım. Adı e, bir saniye Asaf. Bunun adı da Bozi. Bakın arkadaşlar, Bozi adında bir ayıcığım var. Bunu ben benim doğum günüm olduğunda babam bana almıştı. Evet arkadaşlar, eğer bu video e, yüz doksan dokuz görüntülemeyi geçerse bu tarz oyuncaklarımızı tanıtmaya devam edeceğiz. Ecrin'in Su Çoban'da da beğenimiz gelirse size lollipop yapımını söyleyeceğim. Çünkü Ecrin Su Çoban'ın dergisi, Ecrin Su Çoban'ın kitabı var. Bence Ecrin Su Çoban'ın hayranı ve Ecrin Su Çoban'ın şarkılarını sevenler bence hemen alttan beğensinler şu e, yeni dergim videomu, çünkü orada lollipop yapımı, etkinlikler, hatta aslında orada bir e, arkadaşlarla ilgili bir oyunu oynayacağız arkadaşlar. Çok eğlenceli, inanılmaz. Bu yüzden Ecrin Su Çoban'ı takip edenler lütfen beğensin. Bugünlük bu kadar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi, like atmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Artık video yapmayı arkadaşlar biraz şarkı ezberleyeceğim. Birazcık çok çalışacağım. Bütün günümü ona ayırıyorum. Gerçekten bütün günümü ona ayırıyorum. Ve bu ne biliyor musunuz? Enes Batur, Aleyna Tilki, Edis, işte bütün şarkı, bütün sevdiğim şarkıcıları birleştireceğim. Ortaya bazı bazı e, mesela Aleyna Tilki'nin ve Enes Batur'un şarkılarını söyleyeceğim. Edis'in belki dans hareketlerini yapabilirim. Öbür şarkıcının belki dansını, belki hareketlerini, yani şarkılarını söyleyebilirim arkadaşlar. O yüzden bu aralar bir sürü güzel video çekeceğiz. O yüzden arkadaşlar birazcık beğenin, görüntüleme olsun ki böyle eğlenceli oyunlar gelsin. Görüşmek üzere. Bay bay.